Adamın birinin borcu vardı, icra geliyordu, arkadaşından para istedi. Nerede? Dağın başında istedi. Beraber pikniğe gitmişlerdi. Kimse de yok yanında. Ya canın sağ olsun dedi. Ya al, arkadaşlık bugün için lazım. Çıkardı adam verdi. Bugünün parasıyla 100.000 lira diyelim. Ne zaman verirsin? 3 ay sonra. 3 ay geçti yok, 5 ay geçti yok. Kardeşim ne oldu? Ya kaçmadık ya dedi. Ya dur bakalım. Ödemeyeceklerin ilk cümlesi bu. Ondan sonra başka mazeret, başka mazeret. Alacaklı dedi ki arkadaş dostluğumuz zarara giriyor. Dostluğumuz zarar görecek. Ben seni mahkemeye vereceğim. Ya dedi ben de seni akıllı bir adam zannederdim. Çekin yok, senedin yok, şahidin yok. Beni neyle mahkemeye vereceksin? Olsun arkadaş ben mahkemeye veririm dedi. Gitti dava açtı, hakim çağırdı. Hakim bakıyor ki lan hakikaten bu adam buna bu parayı vermiş ama delil yok. Hakim neyle hükmetsin? Halinden, tavrından anlamış. Bu adam aldığı halde inkar ediyor. Ama nasıl hükmetsin? Durmuş, düşünmüş, düşünmüş, alacaklıya demiş ki ya oğlum bir hayvan da mı yoktu demiş ya sen bu parayı verirken. Bir canlı da mı yoktu deyince yok efendim dağda bir ağacın altında verdim demiş. Ne? Ağacın altında. Git o ağaçtan bana bir çöp kopar da getir demiş. Allah Allah lan çöp ne şahitlik mi edecek? Ama hakim böyle dedi, hani suya düşen yılana sarılır neyse bildiği var dedi. Peki efendim dedi, gitti. Borçlu duruyor orada. O biraz vakit geçince hakim oflayıp puflamaya başladı. Ya bu adam da nerede kaldı? Ne tembel adammış, ayağı ne ağır adammış. Bizim başka işimiz yok mu kardeşim? Bütün gün onunla mı uğraşacağız? Filan derken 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 borçlu dedi ki efendim o ağaç uzakta anca gelir dedi. Ha. Demek ki sen o ağacı biliyorsun, bu parayı almışsın. Gördün mü oğlum dedi, ağacın çubuğu gelmeden şahitlik et dedi. Ağacın çubuğu gelmeden Allah şahidi gönderir.